Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de Brawl Stars oynuyoruz. Tabii ki de yeni bölüm, dördüncü bölümünü oynuyoruz. Şimdi yanımızda Nita var, yani Beste var. Biz de şimdi oynayacağız. Ve ve çok güzel şeyler kazanacağız. Hadi bakalım. üç, iki, bir başlayalım. altıda altı kişi. Attım golü. Gol attım baby.
Bana bırakın topu.
Kimse vallahi sana bıraktığı yok. Ya Jack Iago, Iago. Iago attı. Hain, köyün delisi mi? Köyün delisi. Çı. <laughs> O ne ya?
Kim köyündeyse
Ya Colt Colt. Ya sana ya. Birinci olamadık. <laughs>
ben kral. Kim oldum? Görüyor musun?
Özet paketi mi?
Kim oldum görüyor musun?
Colt. Güzel.
Ben girdim.
Ben de girdim. Ve oyunumuza yine başlıyoruz. Bir kez kaybettik, bir daha kaybedemeyiz. Memo da öldü. Memo öldü. Memo öldü. Arkadaşlar hayır. Çok kötü oldum. Aa, robotlar yandan izliyor. Robotlar yandan izliyor.
Hadi be, vuramadım. Beste kaleyi koru. Gel yanıma gel. Ya Giant sekiz bin bilmem ne. Hadi be. Beste. Edo'ya. Eda ya on. Gol attı. Çok kötü oldu. Brown and Andy. Your Beste Hanım. Çita'yı davet ediyorum. Geldi. Hadi bakalım. Hazırız. Şimdi savaş topu, hadi bakalım.
Let's go get him.
Ya niye fırlatmıştım ki ben orada az önce? Besim niye Poco oldun? Niye? Ya Metega B dört sıfır bilmem ne bilmem ne. on. Onu. Ya! Hayır ya. Olamaz. Olmaz böyle şey. Ben kurtardım. Oh be, gol attım sonunda.
Hadi bakalım. Çita atarsın golü. Attım golü. Uuu. Yıldız oyuncu oldum.
Ya ben de senin niye yıldız oyuncu olamıyorum?
Bu. İsmail, İsmail gel. İsmail, İsmail gel. Oh yeah. Ad rengi, ad rengi bana işlemez. Ve şimdi Allah. Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Şaka yapıyorum. Niye videoyu bitireyim hemen? Daha yeni başladım. Şimdi bir kez de Beste seni atıyorum. Bir dakikalığına Çita'yı getiriyorum. Bir dakikalığına ama.
Ben oyuna bak.
Tamam başla. Beste altmış üç kupa mı? İzliyorum şu anda Çita'yı. Çita nerede? Çita gol yediniz al. Ben olmazsam gol yersiniz. Ulan Çita. Çita'yı bir saat böyle mi izleyeceğiz kardeşim? Kerem. Kerem. Kerem X. Kerem nokta X Edgar. <laughs> Edgar'a hayran bu. Hadi. Hadi be. Atın gol Çita'ya. Çita'ya gol atın. Çita'yı sevmedim. Çita yüzünden kaybettik bak.
Sen hangi takım?
Lan ne yapıyorsun?
Al işte senden aldı. Hadi be, ne yapıyorsunuz ya? Kerem X kaybet. Hadi. Hadi be. Gol atın ya. Ya Allah'ım, gol atmıyorlar, bir şey yapmıyorlar. Bu sefer atın. Hadi. Ya Türk Duman vallahi çok kötü oynuyor ya. Türk Duman, seni aklıma aldım. Çok kötü oynuyorsun. Türk Duman, Duman, Duman. Türk Duman. Bizim kedi Duman mı ya bu? iki bir sıfır. Maç bitti. Yes bebeğim. Hadi ettim. Hadi. O zaman biz de tek başımıza savaş topu oynarız değil mi arkadaşlar? Evet, evet, değil mi? Aynen öyle. Şimdi ben burada koruyacağım. Ben gelmezsem zaten şey yapmıyorlar. Topu aldım ben. Top bende. Hadi be. Öldüm ya. Kaleciyim oğlum ben. B J K mi? B J K ne ha? Kaleciyim lan ben. Tuttum gönderdim kardeşim. Kalecilik böyle bir şey. Ya Tomar ya. Niye atıyorsun kardeşim? Kendi kalene atmak zorundasın bu oyunda. Bu oyunda kendi kalene atıyorsun. Bu oyun değişti yani. Brawl Stars değişti. Tam tersine oynaman gerek. Kandırmadım ya. Kandırsam zaten şaşardım. Adam bir geliyormuş. Tamam tamam diyormuş. Sohbet yerine.
Hadi be. Arkadaşlar çok kötü gol yedik. Ya. Eksi üç. Kabul ettim. Hadi be. Öf. Yine etkinlik ne? Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel oyunlar oynadık ama kaybettik, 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 kaybettik. <laughs> Burada da videomuz, evet.
Sen bende misin? Ben seni çağırdım.
Kaybettik arkadaşlar.
Ben seni çağırdım ha.
Tamam. Arkadaşlar burada da kaybettik. Beste ile birlikte kaybettik. Arkadaşlar diğer videoların devamını gelmesini istiyorsanız ve kaybetmemizi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
<laughs> Bye bye.